Resmin sağ tarafında pembe eldiven giymiş bir kadın elinde yuvarlak çamaşır sepetini tutuyor. Kadının baş kısmını göremiyoruz. Çamaşır sepeti dolu vaziyette. Sol tarafta kör bireyler çamaşırların eşlerini nasıl buluyor yazısı bulunuyor.
Kör bireyler farklı yöntemlerle bağımsız veya zaman zaman da çevrelerinden destek almak yoluyla çamaşırlarını eşleyebilirler. Ben bugün sizlere bazı yöntemlerden sözel olarak bahsedeceğim ve en sonunda da kendi kullandığım teknolojik bir yöntemden bahsedeceğim. Fakat benim söylediklerimin veya kullandığım yöntemlerin dışında da alternatifler olabileceğini, çünkü her bireyin farklı yöntemler geliştirebileceğini de özellikle vurgulamam gerekir. Bir defa belki en eski ve geleneksel yöntemlerden bir tanesi, bazı arkadaşlarımız her çamaşırının yakasına veya arkasına çeşitli işaretler, boncuklar iliştirebiliyorlar ve bu şekilde hangi renk elbiselerinin olduğunu bilebiliyorlar. Bu yöntemi kullanan büyüklerimiz olduğunu duymuştum. Yine e, Be My Eyes adında görme engelli bireylerin gören bireylerle e, dijital ortamdan eşleştikleri bir uygulama var. Bu yöntemle e, anlık olarak gören bir kişiden destek alarak kıyafetlerini eşleştirmeyi deneyebilirler. Ya da yine çevrelerindeki bir e, kişiden bu yöntemi uygulayarak kıyafetlerin eşleştirilmesi noktasında destek alabilirler. Yine benzer şekilde kumaşların dokusundan veya birbirine benzeyen farklı ipuçlarını kullanarak da çamaşırlarını eşleyen arkadaşlarımız olduğunu duydum. Benim bugün sizlere göstereceğim yöntem renk tanıma cihazı olacak. Küçük bir cihazımız var, renk tanıma cihazı. Bunun farklı versiyonları var, farklı modelleri, markaları var. Benim kullandığım cihaz İngilizce bir cihaz ve oldukça fazla e, renk tanıma e, kapasitesine sahip. Ülkemizde şu anda e, satışı yok. Fakat yurt dışından temin edilmesi söz konusu olabiliyor. E, sizlerle bugün göstereceğim şey bir takım elbisenin nasıl e, benzer renklerde olduğunu anlayabildiğimi anlatmaya çalışacağım. Şimdi kalktım ve e, bir ceket alacağım askıdan. Evet, şimdi uygun cihazımızı aldık. Bu arada bu yöntemin e, genellikle telefonlarda veya akıllı cihazlar, diğer akıllı cihazlarda bulunan e, renk tanıma cihaz e, yazılımlarında çok verimli olmadığını söylemem lazım. Bu daha çok renk tanıma cihazı adında özel e, donanımlarla daha verimli oluyor. Şu anda cihazın ilgili alanını, kamerasını e, cekete dokundurmuş vaziyetteyim. Biraz da hafif de olsa bastırıyorum.
Blackish blue.
Blackish blue, yani lacivert olduğunu öğrendik. E, benim elimdeki cihaz İngilizce. Bunun Türkçe versiyonları da var. Fakat Türkçe versiyonlarında olmayan bir özellikten bahsedeceğim şimdi. Niçin bu cihazı kullandığımı e, biraz sonra çok daha iyi ifade etmiş olacağım. Ceketi götürüyorum ve bir pantolon aldım arkadaşlar. Şu anda e, yapacağım şey aslında bunun da renginin ne olduğunu öğrenmek değil. Şimdi elimdeki cihazda bulunan bir başka özellik, bu e, elimdeki pantolonla bir önceki ceket aynı renkte mi değil mi bunu öğrenmek istiyorum. Çünkü benim işime yarayacak bilgi bu. Aynı renkteler mi ya da ufak tefek renk farklılıkları da olabilir çünkü. Böyle şeyler de olabilir. Benim öğrenmek istediğim bunların ikisi de mavi mi, lacivert mi olduğunu öğrenmekten ziyade e, ikisinin tamamen aynı mı ya da ne kadar birbirinden farklı renklerde olduğunu öğrenmek. O yüzden bu defa e, başka bir özellik kullanacağım. Çünkü cihaz bir önceki kıyafetin rengini hafızasında tuttu. Ve şimdi bu e, rengi de e, öncekiyle karşılaştıracak ve bize sonucu söyleyecek.
Colors are the same.
Colors are the same. Renkler aynı dedi. Yani eğer bu renklerin aynı olmaması durumu söz konusu olsaydı ben anlayacaktım ki bu pantolon ve az önce göstermiş olduğum ceket aynı e, takımın çiftleri değil. Bunlar farklı. O zaman başka denemeler yapacaktım. Benzer şeyi çoraplar için de kullanabiliriz. Bu gibi e, çözümlerde işimize yarıyor arkadaşlar. E, bu bir teknolojik çözümdür. Ama bunun dışında da daha başka yöntemler, az önce ifade ettiklerim var. Bunların dışında da olabilir. Bu şekilde söyleyebilirim. Sorunuzu böyle cevaplandırabilirim.